Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir oyun buldum. Oyunun adı, ben zaten bunu eski sevdiğim YouTuber Bay Doktor'dan hep izliyordum bunu. Arkadaşlar oyun işte. Bir dakika. Arkadaşlar oyunun adı Bedwars. Yatağınızı korumaya çalışıyorsunuz. Amacınız bu. Şimdi geldik. Evet, oruç tutuyorum ve karnım çok kötü gurulduyor. Başla başla başla. Hemen buradan demirleri toplayacağız. Benimki biraz eski şun olabilir. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar ben ilk önce bayağı bir demir alayım. Hava çok soğuk arkadaşlar. Oh, neyse birazdan ben alışırım. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi ben bir tane kendime demir kılıç alacağım. Buradan bir tane aldım. Buradan bir tane golden apple. Geri kalanını da kendi bloklarımızdan alacağız. Kaç tane verdi? 48. Tamam, 48 ya. Hemen ilk önce base'imizi minik bir kaplayalım şöyle. Arkadaşlar hemen kaplayacağım base'imi. Oy, hava çok soğuk ya. Tamam, böyle şimdilik çok güçsüz yaptım. Bayağı az kapladım. Bu yeşili takip edeyim ben ya. Yol çekmiş zaten. Biz şu zümrütleri almalıyız. Herkes zümrüte koşuyor arkadaşlar. Yani kimse elmas istemiyor. Çünkü elmas benim bu şeyimde pek işe yaramıyor. Yani hiç işe yaramıyor. Sadece level yükseltiyor ve kimse level yükseltmiyor. Yani bazenleri 8-10 tane bile çıktı oluyor. Kimse gitmiyor. Ben ama yine de gidiyorum. Şöyle hemen gidelim. Hemen şuradan. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Kardeşim bak, kendin yol çekiyorsun, sonra ben geliyorum benim yoluma giriyorsun. Sonra da olacak oluyor işte. Ben hemen arkadaşlar bir saldırabilir bile bana, golden apple'ımı yiyeyim. Buradan bir tane verdi, çok güzel. Ben şu an kılıçla bekliyorum biri geliyor mu diye. Herkes dediğim gibi ortaya geleceğine eminim, adım gibi hem de. 5, 4, 3, 2, 1 geldi. Evet, hemen geldi. Bir tane daha zümrüt yeri olmalı. Neredeyim ben?
Bir tane daha olmalı ya. Ben öyle hatırlıyorum. Tek bir tane, herkes bir tanesini paylaşamaz. Yani iki tane olmalı bence. Zümrüt yere. Ya bir tane var deme bana. Çünkü bir tane olamaz ya. Sarılar buraya geliyor arkadaşlar. Sarılar yollarını çekmiş. Biz çekemedik. Yani gerçekten sadece burası var. Ve 3 tane aldık arkadaşlar. Şimdi biz hangi takımdık onu bile unuttum. Hemen envanterıma yeşilmişiz arkadaşlar. Yeşilsek hemen. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Çok. Bizim yolumuz nerede? Ben buraya yol çektiğime eminim. Yol çekmeden gelemem ki. Buraya yol çekmişimdir ben. Burada değil. Arkadaşlar hemen bulmalıyım ben bu yolumu. Yoksa bana herkes bana dalacak. Ben de zümrüt olduğunu düşünecekler. Ki var zaten. Bulamadım. Abi bulamıyorum. Ha dur, bizim base'imiz. Ha gördüm arkadaşlar. Güneşin altında oturduğum için çok göremiyorum. Renk körü gibiyim. Green, ben seninleyim. Green çocuk. Abi kaç. Şimdi gelecek birisi, eminim bunu. Çık çık. Eğer düşersen seni döverim. Bak yanımda 4 zümrüt var. Marul diye, marul desek mi arkadaşlar buna? Arkadaşlar bu bölüm birinin base'ini patlatacağım. Bu videoya 5 like gelirse bunu nasıl indireceğinizi de söylerim. Oh, bizde bir sürü şey olmuş. Neyse hemen ben buradan görünmezlik iksiri alacağım. 2 tane. İkisi de 30 saniye ya. Bir dakika falan olsa keşke. Ama öyle de hile gibi olur arkadaşlar. Hile gibi olmasını istemiyoruz tabii ki. Hileyi sevmem. Bunu kim yaptı kardeşim? Abi benim bloğum da yok ya. Bloğum çok azalmış. Hemen şuradan bir blok almak istiyorum. Blok. Arkadaşlar yalnız bize şey de lazım. Balta. Tamam arkadaşlar, baltamız da kazmamız da. Ama ben bu baltayı güçlendireyim. Golden Apple'la yiyeyim. Çok sağlama alacağım kendime. Tamam. Hemen buradan bir Golden Apple'ımızı alıyoruz. Evet. Hemen Golden Apple'ı şuradan alacağım. Koydum. Ye ye.
Tamam, hemen şöyle kimin base'ine gidelim? Kırmızı olsun ya. Kırmızı güzel gibi. Kırmızı olur. Kırmızı. Ay dur, düşüyordum. Çok kötü olurdu düşseydim. Aha, kırmızı bilerek düştü herhalde. Koşarken yanlışlıkla düştü. Zümrüt yerine herkes sömürdüğüne eminim. Ama sömürmemişlerse de çok iyi. Benim yolumdan gidelim hemen. Kaç şundan. Allah kahretsin ya. Ya boş yere bir sürü şeyimiz gitti arkadaşlar. Ama ümitsizliğe kapılmayacağız tabii ki. Hala benim taştan şeylerim var. Oh, iyi ki bunları almamışım. Hemen şuradan kendime bir tane, iki tane golden apple alacağım. Tamam, çok iyi. Buradan bir tane kendime armor alayım. Makas da lazım olacağını biliyorum. Buradan bir de pantolon alırsam iyi olur. Ay ben bunları konuştum da ben niye kılıçımın... Allah, kim vuruyor? Ya base'imize gel. Allah'ım. Aa, ne ara bitti? Arkadaşlar direkt bitmiş. Neyse, bir kere daha oynayacağım. Hadi açalım. Arkadaşlar bu arada yüklemek ücretsiz bunu. Size isterseniz 5 like gelirse bunu nasıl yükleyeceğinizi gösteririm. Ya bence çok güzel bir oyun. Ne oldu lan? Ne oldu? Tamam, set hadi. Hı, tamam. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Başka bir videoya görüşmek üzere. Şimdi bir şeye bakacağım. Belki bir şey gelmişti. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hepinizi öptüm.